Oyunlar bizi birbirimizden ayırmak için canını dişine takanlar. Sizin kellelerinizden uçsuz bucaksız dağlar yapacak. Bu cihanı onlara mezar eyleyecek.
Halime'ye bir adım daha yaklaştık.
Ne olursa olsun her türlü zorlukta yüzün bile gölgelenmeden dimdik ayakta durursun.
Ne olurmuş o vakit?
Yeniden sevdalanır.
Osman başka düşmana benzemez.
Sen pek mi hayransın Osman'a?
Ben de başka düşmana benzemem.
Osman bu gece geberip gidecek. Kadir Gecesi'nde öldüreceğiz onu.
Dualar ve rüzgar bizim ardımızdadır. Sakın ha, sakın ha inancınızı kaybetmeyesiniz. Zafer ve cennet bize vaat edilmiştir. Kurt ölmemek için yola çıkmaz. Yeri gelir toprağa düşeriz. Ama adımız, ardımızdan gelen evlatlarımız, siz ve sizin gibilere her daim bunun hesabını soracaktır.
Pusu! Hepsini öldürür!
Unutmayasınız.